Bazı oyuncularımız aslında bu bizim gizlimiz, mahremimiz, bunu daha fazla çok fazla konuşup bazı şeyleri söylemeyeceğim ama şunu söylemek istiyorum.
Here, I don't want to speak when I come, but here, sorry, some players don't have level for Super League.
Bazı yerlerde işte Sumudica'nın kalitesi hakkında konuşuyorlar.
This is the truth. This is the truth. If now I want to clean something in the team, must to put 7, 8 players out.
Bu benim kalitem değil. Aslında oyuncularımı da hiçbir zaman kamera önünde kötülemedim. Hala kötülemeyeceğim ama bazı gerçekleri görmemiz lazım.
Believe me, this is the truth. I don't want to say Sumudica, he don't make any mistake or something like this.
Buradaki 6-7 oyuncumuzun kalitesi Süper Lig kalitesinde değil. Bunu herkes biliyor.
But when I check to change something, I don't have solution.
Şimdi ben nasıl değişiklik yapacağım? Nasıl oyuncumu rotasyona götüreceğim?
I don't have solution. I don't understand how they happen like this until now.
Nasıl dinlendireceğim oyuncumu? Ben deliler gibi Ocak ayındaki transfer sezonunu bekliyorum.
I don't talk. I want to keep our secret inside like this.
Başkanla konuştuk. 5-6 tane oyuncu transfer edeceğiz.
But also I don't like to somebody they start after to talk against Sumudica, because this is not my team.
Daha sonra Malatya yukarılara oynayacak. Çünkü ikinci ligdeki, üçüncü ligdeki oyuncuları buraya getirerek Süper Lig'den herhangi bir kalite beklenemez.
This is not my team. I don't create this team. I say, when I create the team in Kayseri, I finish first 8.
Tabii ki Malatyaspor da gençleri kullanmak istemiştir.
When I create the team in Gaziantep, I finish first 8.
Gençlere şans vermek istemiştir belki ama bence seçimlerinde yanılmışlar.
No, I don't create the team. I wait like the crazy January to bring 5-6 players.
Ama bunu düzelteceğiz. Bir hocanın görevi bunları düzeltmektir.
I speak with Başkan to bring 5-6 players
Başkanla biz bunları istişare ediyoruz.
We must to say the truth.
minimum, and Malatya never they go down
Gerçekleri de söylemek lazım.
We don't must to put the garbage down.
with my players what I bring. But if we continue like this, it's very difficult because half of the team, they play.
Yani her şeyi saklayamayız. Hani bu saklanacak bir şey de değil. Sadece gerçeklerle yüzleşmeliyiz.
This team to stay in first division, now they need minimum 8 players.
Yani bu Süper Lig'de kalmak için en az 8 oyuncuya ihtiyacımız var.
3-4 players to play in first 11 and another bench to have solution, because they come yellow card, they come injury player, and we need solution.
Yani 3-4 tane oyuncuyu ilk 11'e, geri kalanını da değişiklik hakkı için yedek kulübesine almamız lazım. Çünkü sakatlığımız oluyor, kart cezalarımız oluyor. Doldurmamız lazım.
I'm not one comfortable coach.
Yani ben rahatlığı seven bir hoca değilim asla.
I don't come here for money.
Buraya da para için gelmedim.
I want to save this team.
Ben bu kulübü kurtarmak için veya bu kulübe yardımcı olmak için geldim.
If you check my career, 20 years, never I fight for relegation with one team. Never.
Benim 20 yıllık kariyerime bakarsanız ben hiçbir zaman küme düşmeye oynamadım.
But I don't want to put all result and all what happened in this club in my back. No.
Burada yaşananları veya aldığımız sonuçları da bana yüklenmesini de istemem. Bu yüzden bunları açıkladım.
After January, when I make the transfer, okay, come to me, he says, Sumudica, you make mistake. But now, I do my best with these players.
Ocak ayından sonra yapacağım transferlerle eğer kötü sonuçlar alırsam o zaman karşıma gelin, her şeyi söyleyin. Ama şu anda ben elimdeki oyuncularla kendi elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum.
In Giresun, without 4-5 players in first 11, I lose just from one penalty because they have good organization.
5-6 oyuncum yoktu ilk 11'den. Daha sonra çalıştığımız organizasyonları sahada yansıtamadık. Onlar bir penaltıyla maçı kazandılar.
I want now to go to make the food for my team. But if I don't have good ingredient, what I make the food?
Yani elimde malzemem yok ama ben takımıma yemek yapmak istiyorum. Nasıl yapacağım?